Evet, sette büyük bir muamma ile karşı karşıyayız. Muammanın baş rolünde Zafer Işık var. Zafer Işık'ın muhteşem donu çalınmış. Diye kim çaldı donunuzu?
Çok moralim bozuk. Bilmiyorum, yakalarsa bunu bacaklarımı tutacağım. Cart diye göbek deliğine kadar yırtacağım ben onu. Donumu çaldılar, donumu. Hem de puan kendi. Çok sinirliyim.
Ne mar ne markaydı?
Kom.
Kom muydu?
Komdu.
Ha.
Özel almıştım. Tam böyle kıçıma göre bir dondu. Ama çaldılar. Çaldılar donumu çaldılar.
Peki şüphelendiğiniz birileri var mı?
Ben donsuz ne yapacağım? Var.
Kim?
Birisinden çok pis huylandım. O çalmış. Çünkü ben onun kıçında don görmemiştim. Belki don giymemiştir. Benim dona tenezzül etmiştir.
Kim o? Kim o? Hemen baskın yapalım.
Yapalım. Tecavüz edeceğim ona. Yolacağım onun götündeki kılları tek tek.
Hadi gidelim baskına.
Hadi.
Hadi. Kimmiş o? Evet. Şimdi Zafer Işık'ın donunu çalan insana baskın yapmaya gidiyoruz. Büyük bir heyecanla ekibi arıyoruz şu anda. Ekipten birilerinin çaldığını söylüyor. Zafer Işık ekipten birilerinin çaldığı konusunda ısrarcı. Dikkat! Önemli bir konuyla karşı karşıyayız.
Benim donumu hanginiz çaldı? Donum kayıp.
Boklu olan mı? Ben söylemem. Ben söylemem.
Kimse söyleyeyim, donum isterim. Yönetmenim bana don alsana. Yeşil don.
Karşıda BİM var. BİM'den alacağım yarın.
Kom istiyorum.
Kom.
He. Tamam, bu kadar yeter artık.